Herkese merhabalar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ben Ezgi. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere merak ettiğiniz bir konu hakkında video çekmek istiyorum. Trendyol'la nasıl işbirliği yaptım? Trendyol'la nasıl işbirliği yaptığımı aşağıda zaten size bir link bırakacağım. Trendyol Influencer başvuru formu diye. O forma tıklayarak size kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi detayları anlatacağım. Fakat o linke tıklamadan önce ya telefonunuzdan Trendyol uygulamasını kaldırın. Çünkü direkt Trendyol uygulamasına yönlendirecektir sizi. Veya bilgisayarınız üzerinden giriş yapabilirsiniz. Bilgisayarınızdan yani linke tıklayarak doldurabilirsiniz formu. Instagram'da belli bir kitleye sahibim. 10.000 olduktan sonra da zaten artık Trendyol'la işbirliği yapmak istiyordum. Kendim araştırdım birazcık açıkçası. Pek de bu tarz video ya da işte bilgi bulamadım. Size de yardımcı olmak için bu videoyu çekiyorum. Şöyle, dediğim gibi aşağıdaki linkten başvurunuzu yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra bir hafta 10 gün içerisinde size onay mailiniz geliyor. Yani onaylanmadığını daha önce hiç duymadım açıkçası. Onaylanmama bir durum nasıl olabilir diye düşünüyorum. Yani takipçileriniz organik değildir, ne bileyim işte satın almışsınızdır, etkileşimleriniz yeterli değildir, beğeni sayınızla takipçi sayınız arasında uçurum vardır falan filan. Öyle şeyler varsa eğer sahte takipçi falan satın almayın sırf Trendyol'la işbirliği yapabilmek için. Çünkü böyle durumlarda onay verilemeyebilir. Bilmiyorum, hiç duymadım ama olabilir. Zaten Trendyol'dan sizin de komisyon alabilmeniz için bir ücret, yani bir para kazanabilmeniz için zaten karşınızda Instagram'ı aktif kullanan kişilerin olması gerekiyor ki linklerinizi kaydırsınlar ve oradan alışveriş yapsınlar. Size de bir yararı olsun. Sadece rakamdan başka bir şey olmayacaktır gerisi diye düşünüyorum. Daha sonra dediğim gibi 10.000'i geçtikten sonra hemen başvuru yaptım aşağıdaki linkten. Aşağıdaki linkten başvurumu yaptım dediğim gibi. Daha sonra bir hafta 10 gün içerisinde maksimum bana onay maili geldi. Daha sonra Trendyol'a belge yüklemem gerekiyordu. Belge yüklemek için Trendyol'a girdiğimde ise bana ajans sordu. Herhangi bir ajansla çalışıyor musunuz? Ajansınızı seçin veya işte şirketiniz mi var? İşte şahıs şirketim bilmem ne. Ben de oradan ajans seçmeye başladım. Baktım ama bir ajansla çalışıyor olmam gerekiyormuş meğer. Bilmiyordum tabii ki. Dediğim gibi böyle bir bilgiye de erişememiştim hiçbir yerden açıkçası. Daha sonra internet üzerinden yine Instagram'dan bir ajans gördüm ve ona başvuru yaptım. Daha sonra bana WhatsApp'tan yazdılar, numaramı falan bırakmıştım. Siz de Trendyol'un orada hangi ajansla çalıştığınızı sorduğu yerde zaten ajansları sıralıyor. Trendyol kendi çalıştığı ajansları. Onlardan birini de araştırabilirsiniz, mail atabilirsiniz veya işte mesaj atabilirsiniz. O sayede onlardan biriyle de çalışabilirsiniz. Ama ben internetten bulmuştum dediğim gibi. Onun dışında Ajansta da bana mesaj attılar. Evet, WhatsApp'tan diyalog kuruyoruz şu an. Mail olarak bir belge atmışlardı. O belgeyi çıkarıyorsunuz, dolduruyorsunuz, imzalıyorsunuz ve adrese gönderiyorsunuz. Ajansın adresine gönderiyorsunuz. Bu da sorulan bir soruydu. Ajansa illa gitmem gerekiyor mu diye. Hayır, ajansa gitmeniz gerekmiyor. Ben İstanbul'da yaşıyorum ama ben de gitmedim. Sadece belgeyi dediğim gibi çıkardım ve imzalayıp gönderdim. O belgede de neler yazıyor? İşte kişisel bilgilerinizi falan dolduruyorsunuz. IBAN numarasıdır vesaire. Size para yatabilmesi açısından. O şekilde. Daha sonra sorulan bir başka soru da şuydu. Komisyon oranları. Komisyon oranları ajanstan ajansa değişiyor mu bilmiyorum. Ben dediğim gibi ilk konuştuğum ajansla işbirliği yaptım. Memnunum da açıkçası. Benim komisyon oranım %20. Muhtemelen hepsi aynıdır diye düşünüyorum. Teknolojik aletler dışındakiler %20 diye biliyorum. Ama bu %20'nin içinden %22'lik kısım vergiye gidiyor. %20'lik kısmı ajans alıyor. Geriye kalan %58'lik kısım da benim oluyor. Onun dışında ay sonuna kadar 500 lirayı doldurmanız gerekiyor, tamamlamanız gerekiyor. Komisyonlarınızın yani 500 lirayı tamamlaması gerekiyor ki size para yatsın IBAN'ınıza. Onun dışında bir dahaki aya sarkabiliyor, devrediyor. Bir dahaki ay toplu olarak alıyorsunuz paranızı. Dediğim gibi süreç bu şekilde. Aşağıya bıraktığım formdan başvurunuzu yapıyorsunuz ama telefonunuzda uygulama varsa uygulamayı kaldırıp da gidin. Linke o şekilde tıklayın veya da bilgisayar üzerinden de gidebilirsiniz adrese. O şekilde başvurunuzu yapıyorsunuz. Bir hafta 10 gün içinde dönüş geliyor. Olumlu olacağından hiç şüphem yok. Onun dışında bir ajansa başvuruyorsunuz. Sadece ajansla Trendyol işbirliği yapıyorsunuz. Eğer herhangi bir ücret ödemenize de gerek yok. Ücretsiz işbirliği yapıyorsunuz zaten. Bir ücret ödemiyorsunuz. Ya da illa link paylaşmak zorunda da değilsiniz ajansa kazandırabilmek için. Zaten o zorunluluğu size vermiyor ajans. Yani siz istediğiniz zaman link paylaşırsınız. İstemediğiniz zaman da paylaşmazsınız. Öyle bir özgürlüğünüz var. Onun dışında dediğim gibi size bir belge yolluyorlar. Belgeyi çıkarıp imzalayıp işte IBAN numaranız, adınız, soyadınız vesaire bilgileri doldurup ajansa gönderiyorsunuz. Ajansın adresine gönderiyorsunuz. Daha sonra zaten onlar size söylüyorlar artık link vermeye başlayabilirsiniz diye. Kendi beğendiğiniz ürünlerden koleksiyonlar oluşturup linklerinizi paylaşıyorsunuz. Daha sonra linklerinizden kim ne kadar, hangi linkinizden, hangi koleksiyonunuzdan alışveriş yapmış. Onları da her akşam saat 6-7 arasında falan Trendyol raporu geliyor mailinize. O Trendyol raporunuzu da görebiliyorsunuz. Oraya yansıyor zaten. Ya da Sadece Instagram'dan da bu arada verdiğiniz linklerden alışveriş yapmaları gerekmiyor insanların. WhatsApp üzerinden de gönderebilirsiniz. Atıyorum yakın arkadaşlarınıza söyleyebilirsiniz. İşte onlara link hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde başlangıçta kendi komisyonunuzu, gelirinizi arttırabilirsiniz. Zaten aydan aya takipçileriniz de yükseldikçe artacaktır diye düşünüyorum. Umarım bilgiler işe yaramıştır, işe yarar. Geri dönüş alırsanız, başvurunuz onaylanırsa bana dönüş yaparsanız çok mutlu olurum. Güzel dönüşlerinizi bekliyorum. Kısa bir öz bir video olsun istedim açıkçası. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Aşağıya da yorumlarda da kafanıza takılan bir şey varsa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Çok öpüyorum. Hoşçakalın.
Bu arada çektiğim videoyu izledim az önce. Kim ne kadar alışveriş yapıyorsa görüyorsunuz demişim. Kimin yaptığını görmüyorsunuz tabii ki. Kişi adı falan yazmıyor yani. Sadece komisyon oranları ve ne kadar alışveriş yaptıklarını görebiliyorsunuz. Ayrıca ajansa başvurduktan sonra onlar sizin yerinize belgeleri yüklüyorlar. Bunları söylemeyi unutmuşum. Bunları da eklemek istedim. Yani sizin yapacağınız bir şey kalmıyor. Sizin adınıza zaten belgelerinizi onlar yüklüyorlar. Daha sonra size link paylaşabilirsiniz diye bilgi geçiyorlar sadece. Çok da kolay bir süreç. Umarım başarılı olursunuz. Hoşçakalın.